Kalbi faaliyete geçerek geliştiren birinci müessir karı koca münasebetidir. Lakin karı kocanın münasebetinde şehvet galebesi dolayısıyla kalbin nasibi azdır. Bu mesela nişanlılık devresinde daha fazladır da evlilikten sonra nefis galebesiyle geriye çekilir. İnsan kalbinin marifetullah'a, Allah sevgisine istidat kazanması itibariyle asıl antrenman evlatla yapılır. Evlat, kalbi kendisine meyletme bakımından yeryüzünde iki varlıktan biridir. Allahu Azimüşşan, İnnemâ evlâdüküm ve envâlüküm fitne buyuruyor. Sadece malı ve evladı fitne olarak zikrediyor. Kalbe aşırı muhabbetle yerleşerek putlaşma şansı insanoğlu için en fazla evlatta ve maldadır. Ayet-i kerimenin işaret ettiği tehlike budur. Fitne kelimesiyle ifade edilen tehlike budur. Kalpte evlat sevgisi ve mal sevgisi diğer bir sevgilere baskın olarak yerleşir. Lakin putlaştırmamak şartıyla evladı da malı da Allah'ın bir mevhibe ilahiyesi takdiriyle nail olunmuş bir nimet olarak telakki edip onu haddi layıkında tutan insan evlada karşı muhabbetiyle kalbinin olması, bir müminde olması lazım geldiği şekilde tahassüs itibariyle gelişmesini sağlar.